Herkese merhaba sevgili Tatil Kafa dostları. Bugün dört Mart iki bin yirmi beş ve bizler bir hafta sürecek bir Norveç gezisine çıktık. Ve gezimize de gördüğünüz gibi Oslo'dan başladık. Şu anda Oslo Opera binasının çatısındayız ve buradan panoramik bir Oslo manzarasına bakarak güne başladık. Gezimiz bir hafta sürecek ve bizler Oslo'dan Bodo'ya gideceğiz ve Bodo'dan da Lofoten ada takımlarına yolculuğumuzu devam edeceğiz ve kuzey ışıklarını kovalayacağız. Mart ayını özellikle seçtik. Kuzey ışıklarını görme olasılığı daha fazla olduğunu biliyoruz. Bir buzdağı şeklinde tasarlanan opera binasından Oslo gezimize başladık. Sizlere bu gezimizin tüm detaylarını anlatacağım. Arkadaşlarımla bu yolculuğa çıktım sevgili dostlar ve muhteşem bir gezi olacak. Sizlere de her detayı anlatacağım gezimiz boyunca. Hadi hep beraber gezelim. Oslo'ya dair ilk intiba, ilk izlenim diyeceğim ama daha yeni geldi.
İlk intiba bu.